Günaydın, iyi pazarlar. Ekonomi arasıyla karşınızdayız. 6 Şubat deprem felaketi sonrasında tüm Türkiye olarak büyük üzüntü içerisindeyiz. Depremin insanlar üzerinde yarattığı tahribat asla ölçülemez, paha biçilemez. Ekonomiye olan etkilerini ise takip edip aktarmaya çalışıyoruz. Geçtiğimiz hafta olağanüstü hal ilan edilen bölgelerde çalışma hayatına ilişkin bir dizi tedbir açıklanmıştı. Buna göre belirlenecek il ve ilçelerdeki iş yerlerinde kısa çalışma ödeneği verilecek. Ayrıca OHAL süresince işten çıkarmalar yapılamayacak. Bu karara aykırı hareket eden işverenlere idari para cezası uygulanacak. Gözümüz yeni haftada da yine depremzedelerin hayatlarını kolaylaştırmayı hedefleyen yeni tedbirlerde olacak. Uluslararası Para Fonu IMF'ten gelen değerlendirmelere göre depremin Türkiye ekonomisi üzerindeki etkisi büyük olacak. IMF bu büyüklüğe ilişkin henüz detay paylaşmazken deprem öncesinde Türkiye'nin 2023 yılında %3 civarında büyüyeceğini tahmin etmişti. Türkiye'nin 2022 yılında ne kadar büyüdüğüne ilişkin veri ise gelecek hafta salı günü gelecek. Dördüncü çeyrek büyüme verileri TÜİK tarafından saat 10'da açıklanacak. Geçtiğimiz yılın 3. çeyreği itibariyle başlayan yavaşlamanın 4. çeyrekte de devam etmiş olması bekleniyor. Yıl geneline ilişkin büyüme beklentisi ise %4 ile 5 civarında. IMF ise birkaç hafta önce 2022 için büyüme tahminini yukarı yönlü revize edip %5.5'e yükseltmişti. Bir yandan da depremin hali hazırda yüksek olan enflasyonu nasıl etkileyeceği merak ediliyor. Yeni yılı enflasyonun baz etkisiyle düşeceği umuduyla başlamıştık. Ancak Ocak rakamları beklentileri aşarak aylık bazda %6.65 yükseliş kaydetmişti. Yıllık enflasyon ise %57.6 artmıştı. Şubat ayı verileri 3 Mart Cuma günü saat 10'da açıklanacak. Bu veriyle birlikte depremin enflasyon üzerindeki ilk etkilerini göreceğiz. İç göç sebebiyle çevre illerdeki kira artışlarının enflasyonu yükseltici rol oynaması bekleniyor. Bir yandan da depremde zarar gören 10 ilin tarım faaliyetlerindeki kayıpların etkisi enflasyonu yükseltebilir. Bu illerin tarımsal faaliyetleri gayri safi yurt içi hasılaya %14 civarında katkıda bulunuyor. Büyüme ve enflasyon kadar olmasa da yine önemli bir veri pazartesi günü takip edilecek. Şubat ayına ilişkin ekonomik güven endeksi saat 10'da açıklanacak. Endeks Ocak'ta %1.3 yükselişle 99.3 seviyesini almıştı. Geçtiğimiz hafta ise Şubat ayı tüketici güven endeksi açıklanmıştı. Endeks %4.3 artışla 82.5 seviyesini almıştı. Ancak TÜİK'ten yapılan açıklamaya göre veriler 6 Şubat tarihinden önce derlendi. Dolayısıyla deprem sonrası tabloyu yansıtmıyor. Depreme ilişkin ekonomik gelişmeleri ve gelecek haftanın ekonomi gündemini aktardık. Haftaya cumartesi günü yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.